Doktorunuz deneysel bir tedaviden bahsetmişti.
Ne tedavisi?
Ben Bey, bu deneysel tedavi yurt dışında yanılmıyorsam. Gülbahar, doktor nerede?
Ümit abi hayırdır, ne oluyor?
Çocuklar ateşlendi. İnliyorlar. Hiç normal değil. Doktor nerede?
Kusma var mı?
Dünden beri var. Doktor?
Neredeler şimdi abi?
İçeride.
Mehmet'im gitmemiş.
Projektörü hazırla sen.
Ben bir su alayım geleyim.
Ah be evladım be. Yıllardır sizin bankayla çalışırım. Bir parayı denkleştirip arayamadınız oğlum.
Ne vardı Salih abi? Hoş geldin Salih amca. Senin şu işi bir halledelim.
Hoş bulduk sağ ol. Evet evet.
Para çekecektin değil mi?
Evet evet hesabımdan bir yüz beş bin lira para çekeceğim.
Bir hata mı var dedim ama otuz beş bin lira gözüküyor Salih amca.
Nasıl olur oğlum? yüz kırk bin küsur bir para vardı orada.
Yok Salih amca, otuz beş bin kusur gözüküyor.
Allah Allah. Ya mutlaka.